Bu süreçte bizleri yalnız bırakmayan tüm sponsorlara, ayrıca bugün özel bir günde yine bir sponsorluk imzası atmak üzere bir arada bulunmaktayız. Ben kendi ekibim ve camiam adına bu konuda bizlerle yol arkadaşlığı yapmak, değer ortaklığı yapmak, bizlere verecekleri destekten dolayı da sizlerin huzurunda, tüm ülkem huzurunda bir kez daha Koç ailesi başta olmak üzere tüm bireylerine, tüm çalışanlarına sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bizim sadece takım sporlarında voleybolun, sadece kadın voleybolunun bir başarısından bahsetmek istemiyorum. Çok kısa sürede erkek takımının da, erkeklerin Avrupa Altın Ligi'nde son 2 yılda namağlup şampiyonluk elde ederek birinci olmuştur. Ülkemizi bu anlamda da gururlandırmıştır, sevince boğmuştur. Aynı zamanda erkek takımımızın da 2021 Avrupa Şampiyonası finallerine katılacak olması, kadınlarımızın olimpiyat dönüşü hemen Avrupa Şampiyonası organizasyona katılacak olması ve bu arada altyapıya çok önem veren bir branş olarak da altyapıdaki faaliyetlerimizin devam etmesi, son 3 gündür 3'te 3 galibiyet alan, medyada da U16 diye yer alıyor ama aslında U16 değil, U19 faaliyeti oynanmakta. Fakat biz U16 takımıyla katıldık oraya. Çok 3 yıl geriden geliyoruz ki bu jenerasyon.